Şeker gibi, şeker gibi, şeker gibi fareyiz. Duramayız yerimizde, deli gibi gezeriz. Zaman mekan bize hiç fark etmez. Çünkü biz gezmeyi çok severiz. İstanbul'un fethinde biz oradaydık. Nero Roma'yı yakarken yanındaydık. Bindiği dalı keserken hoca, hey, biz o ağacın dalındaydık.
Oh yeah.
Küçük şeker fareler, kim bilir neredeler, bilmem kaçıncı yüzyıl sürekli gezmekteler.
Oh yeah.
Öğrenciyim diyorsun, mutlusun sanıyorlar. Ay, ben öldüm, bittim ya. Kesin yetiştiremeyeceğim, kesin. Hoca da bırakır beni. Şu halime bakın. Ders notlarını çoğaltacağım diye daha bu yaşta miyop, astigmat, ortaya karışık ne varsa oldum. Görmüyorum resmen.
Benim de gözlerim çok yoruldu.
Bu sefer ben de bittim. Yorgunluğu yapıştır.
Söylemeyin bakayım kendi aranızda. Hadi çabuk olun. Daha kopyalanacak 200 sayfa var.
Hı? Kaç sayfa?
Ah, bu ne ya?
Hocam çok yorulduk ama.
Of. Oh, oh, oh.
Hadi hadi. Sessizlik. Sessizlik. Öğrenci dediğin yorulmaz. Biz sizin yaşınızdayken günde 1000 sayfa yazıyorduk.
1000 mi? Ay.
Koca insanlık tarihinde şu yazıları çoğaltacak bir tane mucit çıkmamış mı yani? Pes.
Kimse bulamadıysa Mercan dede bulsun ya.
Olmaz. Yani neyse, bugünlük bu kadar yeter. Hadi, bakın zil de çaldı. Hadi herkes evine.
Of, ay.
Ah.
Ay.
Tonti, neredesin sen?
Görev tamamlandı profesör.
Anladık anladık. Sen oyalanma da dön artık. Yarın yeni icadım fotokopi makinesini duyuracağım. <laughs> Fotokopi makinesi varken ne matbaası yahu?
Matbaa?
İleriyi düşün biraz, ileriyi. Tek tuşla istediğini çoğaltmak varken hala matbaa diyor bana. Neyse, Nobel ödül töreninde ne giysem acaba? <laughs>
Hayırdır şeker farelerim? Ne bu haliniz?
Tahsin Hoca bir haftadır bize kendi kitabını kopyalatıyor Mercan dedi. Bittik biz ya.
Ha.
Ya arkadaşlar, bu işte bir bit yeniği var. İnsanlık bu çağa kadar kitapları eliyle kopyalaya kopyalaya gelmiş olamaz.
Bence de aşırı yorucu bir şey.
Tahsin Hoca'yı da telefondayken duydum. Matbaa diye bir şeyden bahsetti.
Matbaa da ne?
Matbaa mı dedi? Bunlar kesin yine bir şey karıştırıyor. Hemen bizim şu kuantum korumalı kitaba bir bakalım.
Ha?
Vay! Yazıları yapıştır!
Aa, çok düzgünler.
Ne güzel harfler bunlar böyle.
Hah, işte buldum. Matbaa. Evet şekerlerim. Matbaa dediğimiz alet 593 yılında Çin'de bulunmuş. Yazıları özel bir teknik sayesinde baskılayarak çıkaran ve birden fazla nüsha haline hızlıca getirebilen bir makine. İlk hali de tamamen ahşapmış.
Vay! Ben diyordum zaten. Çok saçma böyle elle kopyalamak.
Of be Tonti, senin yüzünden ellerim tutmuyor artık.
Gözlerimiz de kör oldu.
Demek Tonti bu aleti engellemese her yer cillop gibi kitaplarla dolacaktı.
E tabi basması, çoğaltması çok kolay olacaktı.
Hazırlanın bakalım. Matbaayı tekrar icat etmeye gidiyorsunuz. Artık elle kitap çoğaltmak yok.
Elle kitap çoğaltmaktan kurtulayım. Her gün kitap okuyacağım valla. Görün bakalım.
Sözünü unutma Neco, hatırlatacağım.
Tabii tabii unutmam. Hatırlatmayı yapıştır.
Çok üşüdüm Koyam çok. Yarın devam etsek.
Yarın son işlerini yaparım ve kralımıza sunarisko bu mükemmel için icadı. O da bizi tatili çok yolluyor ko. Hak etti ko. Sonuçta sayemizde bilgi tüm dünyaya hızlı çink yayılabilecek ko.
<laughs> Siz öyle sanın. Matbaayı siz değil, biz bulacağız. <laughs>
Dur Tonti, sakın yapma.
Sakın, sakın yapma Tonti.
Eğer matbaayı engellersen sen de her şeyi elinde yazmak zorunda kalacaksın.
Ve bu hiç hoş bir şey değil.
Hem de hiç.
Yok ya, siz öyle sanın. Matbaayı biz icat edeceğiz bir kere. <laughs> Bay bay makine, yine görüşeceğiz seninle. <laughs>
Dur, ne yapıyorsun?
Eyvah!
Ay. Ay.
Bu böyle olmayacak. Tutun beni arkadaşlar.
Ha? Oy.
Şimdi çekin beni.
<laughs> İtfaiyeyi yapıştır.
Buraya kadar Tonti. Bırak artık bu işleri.
Yakalandın artık Tontiş. Kaçış yok.
Peki, tamam. Diyelim ki yakaladınız beni.
Yakaladık işte.
Ya bırak onu demiyorum.
Neyi demiyorsun?
Diyorum ki kediler neden havaalanına gidemez?
Ha?
Ha?
<laughs> Saftirikler. Hadi ciao.
Tonti, geri gel çabuk.
Ay yine mi kaçtı ya? Of, yandık bittik biz.
Eyvah!
Makine yanıyor. Boş verin Tonti'yi.
Bir yakma be Tonti. Bir kere de yakma ya.
Çabuk olun hadi.
Ay bunda bir şey yok ya. Boyarız olur biter. Oh, şimdi bittik. Şimdi kesin bittik.
Hemen dedeyi arayalım.
Çocuklar, hallettiniz mi?
Tonti makineyi yaktı dede. Ne yapacağız şimdi?
Gene mi ya? Hezarfen Ahmet Çelebi olayını hatırlayın çocuklar. Ne yapmıştınız?
Ne yapmıştık? Uçmuş muyduk yoksa? Uçalım mı diyorsun şimdi dede?
<laughs> Ne uçması Neco ya? Kanatların planını bulup yeniden yapmıştık.
Evet ya. Bravo Mika.
Vay! Aklı yapıştır. Ay!
Tüm başarılı mucitler yaptıkları icatların ayrıntılı bir planını hep tutarlar. Hiç unutmayın. Bakın bakalım matbaanın planı var mı oralarda?
Buldum, buldum.
Yaşa be Neco.
Ve Pinokyo kalan hayatını gerçek bir çocuk olarak mutlu bir şekilde yaşamış. Tebrikler benim şeker farelerim. Birilerinin el yazısını anlamaya çalışmadan okumanın kıymetini anladık.
Artık deli gibi kitap kopyalamaktan kurtulduk.
Hey, unutma. Her gün bir kitap okuyacağına söz vermiştin.
Hatırlatmayı yapıştır.
Hayır ama öyle demedim. Her gün kitap okuyacağım dedim. Ama ne kadar okuyacağımı söylemedim ki. Belki bir cümle okuyacağım. <laughs>
<laughs>
Ah Neco, işte böyle kitap okumazsan Çin Seddi'ni uzaydan görülüyor zannedersin.
Dede, aklıma takıldı da kediler neden havalimanlarına giremez?
Bir fare kedilerle ilgili her şeyi bilmelidir çocuklar.
Mercan dede çatlatma söyle hadi. Çok merak ettim.
Kediler havalimanına giremez çünkü orada pst vardır. <laughs>
Çok doğru.
Pis mi?
<laughs> Çok doğru.
Doğru doğru.
Tonti.
Pis, pis, pis.
Hı. Hı. Ah, ah. Sen ne zaman bir işi başaracaksın? Ha? Ne zaman?
Ama ben mi yapmıştım?
Evet, vik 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 konuşma. Dünyada basılan ilk kitapta neyin görüntüsü var biliyor musun sen?
Neyin?
Bak da gör.
Şeker fareler. Şeker fareler buradaydı.
Şeker fareler buradaydı.
Of, çok sıkıldım.
Ben de.
Atari'ye falan mı gitsek acaba?
Çok pahalı. Bir de hiç halim yok.
Keşke şöyle küçük ekranlı aletler olsa da oturduğumuz yerden oyun oynasak. Ne güzel olurdu.
Abartma Neco. Öyle bir şeyi hayatta icat edemezler.
Ferit Faregil'i arıyorum.
Benim, buyurun.
Size mektup var.
Alayım ben onu. Teşekkür ederim. Mercan dededen. Atölyeye çağırıyor.
E gidelim bari. Belki orada çelik çomak, misket, körebe bir şeyler oynarız da can sıkıntımız geçer.
Of. Çocuğum diyorsun, mutlusun sanıyorlar.
Aa, ne oldu dede?
Aa.
Ne bu halin?
Kesin bir şey patladı. Deneyi yapıştır.
Sormayın çocuklar. Bugün arkadaşlarla biraz mesajlaşalım dedik. Dumanla mesaj yazmaktan mahvoldum vallahi.
Aa, mesaj geldi.
Mi, gım, ge, ken, kimek, sü, mı. Okunmuyor arkadaşlar.
Ay kesin banadır. Alayım ben onu. Mi, hım, g, k. Of, değiştireceğim bu operatörü, hiç çekmiyor. Bakayım. Heh, bu okunuyor. Mesaj annemden. Gelirken 2 ekmek bir de süt al diyor. Eve mi gitsem hemen? Yoksa gitmesem mi? Of, ben şimdi ne yapacağım ya?
<laughs> Yeter ama ya. Anneme bir mesaj atacağım diye şu düştüğüm hale bak. 21. yüzyıldayız ve hala dumanla, güvercinle, postayla haberleşiyoruz. Çok saçma değil mi?
Çok haklısın Neco.
Haklıyım, evet.
Sayende bir yanlışlığı keşfetmiş olabiliriz. Gelin benimle.
<laughs> Benim sayemde değil mi? Zaten yüksek zekalı olmak da bunu gerektirir. <laughs> Acaba yine neyi keşfettim?
Ay yüzün hep duman olmuş Neco. Dur yıkayayım.
Aa!
Ay.
Derslerde falan sıkıntı varsa bana sorabilirsin kanka. Biliyorsun zekam çok fazla.
Of tamam abartma artık Neco.
Evet, haberleşme kısmına bakalım. Tabii ya. Birileri telefonun icadını engellemiş.
Tonti.
Telefon ne?
Bilmem, öğreneceğiz.
O zaman sanırım bize yine bir yolculuk göründü.
Ay, görünmese mi acaba?
Evet, iki telefon arasındaki şu kabloyu da çektik miydi? Birazdan seni arayacağım sevgilim. Alet çalınca şu kısmı kaldırıp cevaplayacaksın.
Oh, yetiştim. Evet, bakalım telefonu icat etmek o kadar kolay mıymış Graham Efendi?
Evet, şimdi dünyanın ilk telefon görüşmesi gerçekleştirilecek. Çok heyecanlıyım. Aha. Numarası kaçtı ya diğer telefonun?
Şaka mı yapıyor bu ya?
Kaçtı? Ha, benimkinin bir, içeridekinin iki. Evet, ne zormuş ya şu telefon numaralarını ezberlemek. Keşke bir kısa yolunu yapsaydım.
<laughs> Yapsaydın.
Neyse, onu da sonra yaparız. Arıyorum o zaman. Alo? Alo? Bu sesler de ne böyle? Nerede hata yaptım acaba? Of, çok yoruldum. Bugünlük yeter artık.
Sanırım yine yetişemedik arkadaşlar.
Oo, kimler gelmiş? Hoş geldiniz arkadaşlar.
Tonti vazgeç artık. Yakalandın.
Of ya! Bu sefer kesin bittik biz.
Bitmedik bitmedik. Tonti sadece bugünlük engelledi ve şu an elimizde.
Şimdi bize zaman makinesini ver de hep beraber eve dönelim ve bu olayları unutalım.
Evet, maalesef beni yakaladınız arkadaşlar. Ama önce size bir sorum var. Bilirseniz hiç sorun çıkarmadan sizinle geleceğim.
Sor bakalım. Karşısında dünyanın en zeki faresi var.
Alfabede kaç harf vardır?
Bu çok basit. 29 harf vardır.
Bilemedin. Cevap 29 değil.
Ha?
Aa.
Biraz daha düşünün.
Ay.
Hı?
Siz düşünürken hadi bana güle güle o zaman. <laughs> Şu telefonu da size bırakacağımı sanmadınız değil mi? Asıl planım zaten buydu. <laughs>
Eyvah! Telefonu da aldı gitti. Ay ne yapacağız şimdi? Bu sefer kesin bittik arkadaşlar. Ay ben ne yapacağım şimdi? Annem de iki ekmek al demişti. Süt de mi demişti sanki? Ay ne demişti? Bittik mi biz şimdi?
Tamam tamam, paniğe gerek yok arkadaşlar. Bir şekilde çözeceğiz.
Keşke Mercan dedeyle konuşabilseydik. O ne yapacağını bilirdi.
İşte bu. Sorunu çözdüm arkadaşlar. Saftirik Tonti diğer telefonu unutmuş.
Vallahi da billahi da unutmuş.
<laughs>
O zaman ne yapıyoruz?
Eve gidiyoruz. Yolculuğu yapıştır.
Hayır Saftirik, telefondan 2 tane olması lazım. Yoksa Graham Bell yarın ilk telefon görüşmesini gerçekleştiremez. Bu yüzden diğer telefonu buna bakarak biz yapacağız.
Hadi ya, eve gideydik iyiydi.
Yaşasın. O zaman hadi işe başlayalım.
Elimize sağlık arkadaşlar. Bitti sonunda.
Çalışıyor mu? Bir deneyelim o zaman.
Tamam, arıyorum.
Buyurun, Neco'yla görüşüyorsunuz.
<laughs> Başardık arkadaşlar. Tarihin ilk telefon konuşmasını biz yaptık.
Of! Ve bunu kimsenin bilmeyecek olması ne kötü. Olsun, biz görevimizi yaptık. Hı. Hadi o zaman eve dönüyoruz.
Ay, ay, ay. Umarım gelmişizdir arkadaşlar. Başımın dönecek hali kalmadı.
<laughs> Hoş geldiniz şekerler.
Hoş bulduk.
Sanırım hallettiniz.
Hallettik hallettik ama markete uğrayacak vakit kalmadı. Hah, şu masadaki sütü annemin siparişi olarak götürebilir miyim dede?
Tabii ki.
Sağ ol dede.
Alıştım artık. Dede, biliyor musun? Tarihin ilk telefon görüşmesini biz yapmış olduk.
Tebrik ederim çocuklar. O zaman bugünlük görevimiz bitti.
Aa, bir saniye. Tonti'nin sorduğu sorunun cevabı neydi?
Soru ne çocuklar?
Alfabede kaç harf vardır? 29 değilmiş.
Şaşırtmalı bir soru. 29 değilse cevap 6 çocuklar.
6 mı? Nasıl ya?
Alfa, B. Toplam 6 harf. <laughs>
Ha, <laughs> doğru. <laughs>
<laughs> Benim üstün zekama göre fazla basit bir cevap.
Evladım, sen niye beceremiyorsun hiçbir işi? Hı?
Ama başarmıştım. Bakın, ilk telefonu bile aldım getirdim Graham Bell o konuşmayı yapamasın diye.
Heh, getirmişmiş. Artık hiçbir anlamı kalmadı. Hadi git, hiçbir işe yaramıyorsun. Ha, demek ilk telefon bu. Ben bunu gider Tahtakale'de antikacılara 1000 liraya okuturum. <laughs>
Of, bu Tahsin Hoca'yı da bazen hiç anlayamıyorum. Çok mu küçük düşünüyor sanki?
Of, keşke cep telefonunu ben icat etseydim. Bir de üzerine telefon kılıfını icat eder köşeyi dönerdim. <laughs> 5 liralık kılıfı 50 liraya satardım be. <laughs>
Ne yapacaksın ya? Bu da böyle.